İklim değişikliği zaten yani hep olan bir şey. İlk defa değişmiyor. İklim değişken bir şey. Ama bu güneş, işte astronomik hareketler, volkan patlamaları, tektonik hareketlerden dolayı iklim geçmiş yıllarda hep 150 bin yılda yaklaşık bir derece dünya ısınıp soğumuş. Şimdi 150 yıl önce sanayi devrimiyle baktığımız zaman 150 yılda bir derece ısındığımızı görüyoruz. Yani bu da tabii insan kaynaklı ve doğal iklim değişikliğine göre 1000 kat hızlı. Yani esas tehlike burada. Normalde bizim şu anda dünya soğuyor olması gerekiyordu. Ama insan devreye girdi ve öyle bir iklimi değiştirdi ki bu 1000 kat hızlı ekolojik sistem buna ayak uyduramıyor ve bazı yıkım, yok oluşlar, türlerde problemler yaşıyoruz. Yani iklim değişikliği normalde problem olmadığı halde bu kadar ani olması, hızlı olması problem teşkil ediyor. Bu buzların erimesinden daha çok deniz sularının ısınmasından dolayı sular genleşiyor ve yükseliyor. Dünyanın genelinde ortalama 60 santim 2070'e kadar 60 santim civarında su seviyesinin yükselmesi bekleniyor. Karadeniz kıyılarında bu 1-1,5 metre gibi tahmin ediliyor. Şimdi burun kuralı diye bir kural var. Su dikey yönde bir birim yükselirse yatayda 100 birim alanı etki ediyor. Yani 60 santim yükselse 60 metre kıyıların su altında kalacağını, erozyona tabi olacağını, yeraltı sularının tuzlanacağını düşünmek gerekiyor. Bu biz 1 metre ise işte 1 kilometreden fazla kıyılarda su altında kalacak. Şu anda zaten bazı simülasyonlar var. 2 derece ısınırsa neler su altında kalacak? 4 derece ısınırsa neler su altında kalacak? Yani Trabzon'un kıyılarında da 2 derecede ve 4 derecede su alacak kıyılar belli şu anda. Yani buna göre kıyıları kullanmamız lazım. Daha çok kıyıları rekreasyon, park, bahçeler şeklinde yapmamız lazım. Yani uzun yıllar ayakta kalacak sanat yapıları gibi şeyleri yapmamak lazım. Çünkü onlar sürdürülebilir olmayacak. İklim değişikliğinin doğada da işaretleri var. Mesela Karadeniz'de, Trabzon'da yaylaya doğru ağaçların ilerlediğini görüyoruz. Yani ağaç sınırı daha yukarı kayıyor. Eskiden böyle bir ağaç sınırı vardı. Oradan yukarı ağaç olmazdı. Şimdi ısınmayla beraber ağaç sınırı da yaylaya doğru ilerliyor. Ve ormanlarda böceklenme görüyoruz. Ormanlarda kahverengi ölümler falan var. Bir de tabii Karadeniz'de veya işte bu Buzullar, Kaçkarlardaki buzullarda da iyicene erime oluyor. Yani normalde buzullar eriyor, kışın geri geliyordu. Şu anda geri gelmek çok az. O yüzden böyle bir sürü şey var. Bir de tabii değişik bitki türleri, böcekler ortaya çıkıyor. Bunlar hepsi iklimle alakalı olaylar.